Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte daha önce yayınlamış olduğumuz videoların, e, hisselerin performanslarını inceleyeceğiz. Bu yaptıklarım asla yatırım tavsiyesi değildir. E, sadece kendi düşüncelerimin sonuçlarını sizlerle beraber görmek istedim. İlk yayınladığımız hissemiz C, C W Enerji'ydi. C W Enerji'yi üç yüz lira civarlarında yayınlamıştık şuralarda. E, sonrasında şu şekilde bir performans göstermiş. Bakalım yüzde kaç yükselmiş? Biz paylaştıktan sonra C W Enerji üç yüz liradan aldığımızda e, en yüksek seviyesine bakarsak yüzde yirmi dört, yani yüzde yirmi beşlik bir performans ama kapanış itibariyle bakacak olursak e, yüzde on dokuz virgül bilmem kaç, yani yüzde yirmilik bir performans göstermiş. Dikkat ederseniz biz yayınladığımızdan sonra e, bu trendi dahi kırmamış. Hatta daha flama hedefine de gelmemiş şu an için C W Enerji. Diğer bir hissemiz de neydi? C V K Madencilik'ti. C V K Madenciliğe bakalım. Evet, C V K Madenciliği de dört yüz on beş lira civarlarından e, analizini yapmıştık. Bakalım o ne kadarlık bir getiri sağlamış. dört yüz on beş şuralarda bakalım. E, tavana kadar yüzde on idik. Ama kapanış itibariyle bakacak olursak C V K Madencilik'te yüzde onluk bir getiri sağlamış. Evet, dediğimiz gibi bakın şuradaki direncini kıramamış ve geri gelmiş. Ve son olarak da diğer hissemiz de Kontrolmatik'ti. Kontrolmatik'e baktığımızda ise Kontrolmatik'i de iki yüz otuz yedi lira civarlarından analiz etmiştik. iki yüz otuz yedi liraya bakalım bir dakika. Evet, şuradan ee, en yüksek seviyesinden okuyacak olursak yüzde on beşlik ama kapanış itibariyle bakacak olursak da bu da yine aynı şekilde yüzde onluk bir getiri sağlamış. E, gördüğünüz gibi şu turuncu hedefine neredeyse ulaşmış ama hala daha şu siyah ok olan hedefine e, kontrolmatik ulaşamamış. E, videomu beğenip abone olursanız sevinirim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.